Çok güzel değil mi abla böyle aile apartmanında oturmak? Tabii ki çok güzel. Bir kere evin hiç boş kalmıyor. Asla tekli misafir ağırlayamıyorsun. Ayak seslerini duyan, kokuları alan geliyor. Dışarıya çıkacak olsan herkese nereye gittiğini söylemen gerekiyor. Zaten gören soruyor, o sen çıkana kadar herkes görmüş oluyor. Aa, olur da bir şey olursa nerede olduğumu bilsinler diye. Çok iyi. Tabii tabii ondan. Bir de eve her aldığın, her attığın soruluyor. Herkes bilmeli, herkese söylemelisin. Aa, bir de şey var en önemlisi. Dış kapılar asla kapanmıyor. Kapansa da dışarıdan anahtar takılı olmalı. Acil bir durum olursa diye mi? Hey canım, yoksa herkes öyle dan diye girebilsin diye değil yani. Bak böyle. Kapı çalma yok. Oh oh. Anlattınız mı yeni gelinimize güzel apartmanımızı? Evet anneciğim, anlatıyorlar. Biz de böyle kızım. Kimse kimseye karışmaz. Huzur birlik içinde yaşarız. Ben sadece sizin mutluluğunuzu isterim zaten. Huzur ve birlik gruptan ayrıldı eltim. He he. Anne kahve yapayım sana.